Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde gayet şık duran H P Victus altı G O E üç E A modelli notebook'un tasarım ve teknik detaylarına yakından bakacağız. İsterseniz gelin şimdi hemen kutu içeriğine bir bakalım ama bana bir falçata lazım. Bekir Bey'den hemen bir falçata rica ediyorum. Şöyle kutumuzu kenarlarından açtım. Hemen şöyle notebook'umu yatırayım. Şöyle çektiğim zaman direkt olarak gayet korumalı bir şekilde notebook beni karşılıyor. Hemen ürün bilgisi kitapçığı ve yanında da şarj adaptörümüz yer almış. Şöyle iç kutusundan ben çıkartmak istiyorum. Bakalım notebook'umuza herhangi bir farklı bir şey var mı? Evet, kutu içerimizde herhangi bir farklı bir detay kalmadı. İsterseniz gelin şimdi tasarım ve teknik detaylarına yakından bakalım. Evet, ilk olarak tasarım tarafıyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki H P'nin Omen, Pavilion ve Victus gibi serileri var. Victus bu tarafta en sade duran ve en şık duran notebook tasarımlarından bir tanesi. Hemen güzel bir şekilde arkaya Victus logomuz yerleştirilmiş. Bunun haricinde iç klavyenin hemen altında görüyoruz ve genel hatlarıyla baktığımızda kaliteli plastik bir malzeme kullanılmış. Bunun yanı sıra düşük profilli tuşlar kullanılmış. Bu da kullanım açısından bizlere oldukça avantaj sağlıyor. Hemen giriş çıkışlarına baktığımızda yan tarafında iki adet U S B tip A girişimiz yerleştirilmiş. Arkada yine geniş bir şekilde havalandırma kanallarımız yer alıyor. Diğer tarafında ise Ethernet çıkışımız, H D M I girişimiz, üç buçuk milimetrelik jack girişimiz, kart okuyucumuz, tip C bağlantı noktamız ve bir adet de U S B tip A konumlandırılmış ve son olarak yine adaptör yani güç girişimiz de bu tarafında yer alıyor. Notebook'umuzun altını kaldırdığımızda ise gayet geniş bir şekilde havalandırma kanallarına yer verilmiş. Burada da hava sirkülasyonunu oldukça iyi sağlıyor. Zaten hemen ekranın arka kısmında da bir tahliye noktası var. Yani soğutma konusunda oldukça başarılı bir notebook. Şimdi isterseniz gelin size biraz ekran özelliklerinden bahsedeyim. Notebook'umuzda on altı nokta bir inç boyutunda bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekran yüz kırk dört hertz ekran tazeleme oranına sahip. Yani bu da onu aslına bakarsanız oyuncu kategorisine sokuyor. Çözünürlük tarafında bin seksen p yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir ekran çözünürlüğü bizlere sağlanmış. Ekranda kullanılan I P S panel sayesinde ise renkleri daha doğru bir şekilde görebiliyoruz. Yani tasarım işlerimizde de bizlere yardımcı olabiliyor. Aslına bakarsanız ekran konusunda hibrit bir notebook'tan bahsediyoruz. Hem oyun tarafında hem de tasarım tarafında işlerimizi rahatlıkla görebilecek. Notebook'umuzun ekranının hemen üstünde de bir webcam yer alıyor. Bu webcam'le de iş toplantılarımızı rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz. Ses tarafında ise Bang Olufsen sertifikalı bir ses sistemine sahip. Bu da izlediğimiz filmlerde ya da dinlediğimiz müziklerde bize keyifli dakikalar sunacaktır. Şimdi isterseniz gelin biraz da donanım tarafından bahsedelim. Notebook'umuzun işlemcisi Intel Core i beş on iki bin beş yüz H, yani bu işlemci on iki çekirdekli bir yapıya sahip. üç nokta üç gigahertz çekirdek hızları bulunuyor ve ihtiyaç duyduğunda bunu Turbo Boost ile dört nokta beş gigahertz'e kadar overclocklayabiliyor. Tabi bunun bir oyun notebook'u ve tasarım notebook'u olduğunu başında söylemiştim. Ekran kartı tarafında ise R T X üç bin elli Ti kullanmış. Aslına bakarsanız dört gigabaytlık V RAM'e sahip bu ekran kartı sizi tüm işlerinizde destekleyecek. D L S S ve R T X desteğinden bahsetmek istiyorum biraz. Oyunlarda artık vazgeçilmezimiz haline geldi. Ayrıca tasarım tarafında yine R T X özelliği kullanılabiliyor. Yani bir obje, bir ev tasarımı yaptığınızda güneş ışıklarının nereden vuracağını gerçek bir şekilde simüle edebiliyorsunuz. Oyunlarda da keza ışın izleme teknolojisi sayesinde daha kaliteli görseller elde edebiliyorsunuz. D L S S tarafında ise bize performans sağlıyor. Yani örnek vereyim, bir oyundan elli F P S alıyorsak bunu biraz daha yukarılara taşıyabiliyor. Bu tarafta yatan teknoloji ise tamamen yakın pikselleri çoğaltarak kendisi yapay zeka sayesinde F P S'imizi arttırıyor. En yeni teknolojilerin bulunduğu notebook'umuzun RAM tarafında ise on altı gigabaytlık bir RAM bizleri karşılıyor. Biliyorsunuz on altı gigabaytlık RAM artık standart haline geldi. Ama burada önemli kriter, bu notebook D D R beş soketlerini kullanıyor. Bu da bizlere içerinde bulunan RAM ile beraber dört bin sekiz yüz megahertzlik bir güç sağlıyor. Bu da performansımızı oldukça yukarıya taşıyor. Tabi depolama tarafında da beş yüz on iki gigabaytlık bir N V M E S S D konumlandırılmış. Bu da depolama işlerimizde bizi rahatlıkla karşılayacak. Aslına bakarsanız notebook bizim genel olarak tüm işlerimizi görebilecek bir güçte. Tabi bu donanımlardaki notebook'umuzun ağırlığına baktığımızda iki nokta kırk altı kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bu da taşıma konusunda aslına bakarsanız gayet makul bir değerde. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.